Erbatur Ergenekon'la birlikte gelişmeleri sizlerle paylaşacağız.
Tabii birçok başlığımız var. İstersen yavaş yavaş başlayalım.
Evet, gündem yoğun. Peki dönelim Fenerbahçe'ye. Biraz Dušan Tadić konuşalım ya.
Tabii.
İstikrarıyla dikkat çekmeye devam eden bir Dušan Tadić var. Hakikaten yani Ajax'tan beri süregelen o Tadić on fire sloganını yüzde yüz hak ediyor. Sadece şarkı olarak değil, gerçekten sahadaki performansı olarak da.
Oyuna akıl katan adam bulmak hakikaten çok zor. Bir de böyle bir lideri. Çok özel bir oyuncu. Yaş itibariyle sözleşmesini yenilersiniz, yenilemezsiniz ama yerini doldurmak hakikaten kolay değil. Eğer böyle bir plan yoksa bence yenilenmeli. Şu anki varlığı o kadar fark oluşturuyor ki Tadic'in varlığı bir futbol sever olarak herhalde herkes için çok değerlidir. Tadic de Dzeko da yaşın sadece bir sayı olduğunu bize anlatan figürler.
Evet.
Bu anlamda çok önemliler. Bu arada transfer çalışmaları da var Fenerbahçe'de. Hala Talisca çok ciddi olarak konuşuluyor. Bunun için çalışmalar devam ediyor.
Gelir mi sence bu kadar senenin üstüne?
Gelir, niye gelmesin? Bence gelme ihtimali var. Sola da bir oyuncu alınacak deniyor. Sol kanada Oosterwolde'nin, çünkü şey çok sarstı Ceyla. Ferdi Tadic ikilisi başlı başına orada böyle bir beton bloktu.
Evet.
Fark oluşturuyordu. Oyun yaratıcılığı oluşturuyorlardı. Oosterwolde ile tabii ki orayı düşünüyordunuz. İşte Kostić geldi yazıyoruz. Levent var, hiç kullanılmıyor ama Oosterwolde sakatlığı sonrası biraz bu beklenmeyen bir süreç oldu. Haliyle oraya da bir isim eklenebilir. Göreceğiz. Maalesef Becao sakatlanmış, bir stoper alınacak. Fenerbahçe'nin bir stoper alması şart zaten bu anlamda. Özellikle Samet'in de bir kopma noktasına gelmesinin ardından.
Bir beş maça da bakalım mı?
Bakalım. Eyüpspor deplasmanı, Hatayspor mücadelesi, Konyaspor deplasmanı, Demirspor deplasmanı ve Lyon maçı yirmi üç Ocak'ta.
Ayın yirmisinde İKAS Eyüpspor. Tabii Eyüpspor da bu arada sezonun takımlarından biri.
Öyle. Arda Turan orada çok özel, özel bir futbol oynatıyor.
Kolay bir maç olmayacaktır.
Kesinlikle kolay değil.
Ki deplasman.
Biraz daha önde oynuyor diyorduk Fenerbahçe için ama hiç baskı oyununu yine çok fazla gördüğümüzü söyleyemeyiz. Amrabat büyük etki oluşturuyor bu arada, onu söylemek lazım.
Süper Lig'de zirve takibini, ezeli rakibi Galatasaray'ın altı puan gerisinde, ikinci sırada devam eden Fenerbahçe, on yedinci hafta maçında Eyüpspor deplasmanına gidecek. Sarı lacivertliler, kritik maç öncesi antrenmanlarını Can Bartu tesislerinde teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde yaptı. İdman, ısınma, koordinasyon ve çabukluk çalışmalarıyla başladı. Pas çalışmalarıyla devam eden antrenman, taktiksel ve bireysel çalışmalarla noktalandı. Sakatlığını atlatan kaleci İrfan Can Eğribayat çalışmalara başladı. Zorlu maçın hazırlıkları Perşembe günü yapılacak antrenmanla tamamlanacak. Başakşehir maçında sakatlanan kaleci Dominik Livakovic'in yerine, otuz üçüncü dakikada yirmi bir yaşındaki file bekçisi Ertuğrul Çetin geçerken, sakatlığını atlatan İrfan Can Eğribayat Cuma günü kaleyi devralacak. Bir süredir sakatlığı bulunduğu için kadroda bulunmayan İrfan Can Eğribayat'ın iyileşmesi ve bugün takımla antrenmana çıkması, zorlu deplasman öncesi teknik heyetin elini rahatlattı. Eyüp karşısında, maç gününe kadar bir aksilik yaşanmazsa kaleyi İrfan Can Eğribayat koruyacak.
Diğer yandan Sarı Lacivertliler, son altı maçın tamamında kalesinde gol gördü. Son iki müsabakasında gol atamayan Fenerbahçe'de, iki maçlık suskunluğunu Edin Dzeko bozdu. Ligde Beşiktaş, UEFA Avrupa Ligi'nde de Atletik Bilbao karşısında gol bulamayan Kanarya, iki maçın ardından ilk golünü tecrübeli golcüsüyle kaydetti. yirmi yedi yaşındaki Faslı santrforu Yusuf En-Nesyri de, bu sezon ilk kez bir maçta iki gol attı. Karşılaşma sonrasında kadrosuna takviye yapmayı hedefleyen Fenerbahçe, stoper takviyesi yapmak istiyor. Sakatlık durumlarına bakıldığında ve son olarak Becao'nun sezonu kapattığı düşünüldüğünde, bu mevkiye net bir transfer yapmak mecburi oldu. Yönetim, bir yabancı bir de yerli oyuncuyu devre arasında kadrosuna katacak. Fenerbahçe, gözünü Hollanda ekipleri P S V forması giyen Olivier Boscagli ile Feyenoord'un yıldızı David Hancko'na çevirdi. İki oyuncu için de görüşmeler devam ederken, yerli stoper için de tecrübeli teknik adam Jose Mourinho'ya bir rapor sunulacağı öğrenildi. Güncel piyasa değeri yirmi yedi milyon euro olan Olivier Boscagli'nin sözleşmesi iki bin yirmi beş Haziran'da sona erecek. Feyenoord'da forma giyen David Hancko'nun piyasa değeri ise otuz beş milyon euro. Slovak oyuncunun sözleşmesi ise iki bin yirmi sekiz yılında sona erecek. Sarı lacivertliler kritik maçtan galip ayrılarak zirve yarışında hata yapmadı. Fenerbahçe'de bu mücadelede İrfan Can Kahveci'nin, teknik direktör Jose Mourinho tarafından ilk on birde başlaması dikkat çekmişti. Alkışlarla oyundan çıkan milli futbolcu için transferde flash bir gelişme yaşandı. Gelen bilgilere göre Beşiktaş, İrfan Can Kahveci ile yakından ilgileniyor. Yaşanan bu gelişme sonrası, yirmi dokuz yaşındaki yıldız oyuncu ile ilgili gelişmeler merakla takip ediliyor. Diğer yandan Kanarya'da yine sürpriz İsmail Yüksek gelişmesi yaşanıyor. Fenerbahçe'de, deneyimli teknik adam Jose Mourinho'nun, takımın başına gelmesinin ardından forma şansı azalan milli yıldız, sürpriz bir karar alarak transfer tekliflerini değerlendirme kararı aldı. Genç orta sahanın, menajeriyle görüşme gerçekleştirdiği ve gelen teklifler üzerinde çalışmaların başladığı bildirildi. İsmail Yüksek'e özellikle Almanya ve Fransız takımlarının ilgisi olduğu öğrenildi. Güncel piyasa değeri on dört milyon euro olan İsmail'in sözleşmesi, Haziran iki bin yirmi yedide sona eriyor. Avrupa Ligi Atletik Bilbao karşılaşmasıyla birlikte, Fenerbahçe'de doksan dokuzuncu maçına çıkan milli futbolcu, Başakşehir maçında süre bulamadı. Sarı lacivertliler olağanüstü bir dönemden geçiyor. Taraftar tribünde, yönetim sporun siyasetinde, futbolcular ise sahada müthiş bir gerginlik içindeler. Bu gerginlik takıma tedirginlik, ürkeklik ve hatta korkaklık olarak yansıyor. Üç gol atsa bile rahatlayamayan ve bu maçı kazandık diyemeyen oyuncular var. Bu iş elbette Portekizli hoca Mourinho'ya düşüyor. O da doğal olarak riskli oyunu tercih ediyor. Fenerbahçe dün akşam, ölüp ölüp dirildiği bir maç oynadı. Stoperler sürekli kırmızı alarm veriyor. Zaman geçirmeden, Ocak ayında stoper transferi için çalışmaların hemen başlatılması lazım.
Dünkü müsabakayı iki ayrı devre olarak değerlendirmek gerek. İlk kırk beş dakikada, yani maç on bire on bir iken çok fazla net pozisyon üretilmese de tutkular yüksekti. Fred'in, İrfan Can'ın oyunun temposunu artırma çabaları dikkat çekiciydi. İkinci yarıda ise Fenerbahçe, Tadic ve En-Nesyri ile galip gelmeyi bildi. Elbette futbolda C V'ler değil, sezonluk performanslar önemli. Portekizli hocanın henüz Fenerbahçe'de tek bir ekstra fark ortaya koymuşluğu yok. Ligde Galatasaray, Beşiktaş, Samsunspor, Göztepe'yi, Avrupa'da Lille, Twente, A Z Alkmaar, Atletik Bilbao'yu yenemedi. Üzülerek söylemek gerekirse, evinde Devler Ligi ve Premier Lig dahil madalya koleksiyonu dolu olan dünyaca ünlü teknik adam Jose Mourinho, Fenerbahçe'de büyük bir fark ortaya koyamadı şu ana kadar. Sarı lacivertlilerin, son dönemlerde gündemin ilk sırasına oturan Anderson Talisca transferi için flash gelişmeler yaşanıyor. Fenerbahçe ile adı anılan Brezilyalı yıldız için beklenmedik bir hamle geldi. Talisca'nın Fenerbahçe'ye transferi gündemdeyken, menajeri Carlos Light, Galatasaray'ın kampına giderek bir ziyaret gerçekleştirdi. Bu haber üzerinden, sambacı oyuncunun sarı kırmızılı takıma transfer olabileceği öne sürüldü. Ancak Kanarya, Anderson Talisca için ısrarını sürdürüyor. Talisca, bu sezon Al Nassr formasıyla Suudi Arabistan'da on dokuz maça çıkarken, takımına sekiz gollük bir katkı sağladı. UEFA Avrupa Ligi altıncı hafta maçında Atletik Bilbao'yu ağırlayan Fenerbahçe, Ülker Stadında oynanan karşılaşmadan iki sıfır mağlup ayrıldı. Ligdeki Beşiktaş mağlubiyetinin ardından, zirvenin altı puan gerisine düşen Sarı Lacivertliler, UEFA Avrupa Ligi'nde İspanyol ekibine yenilmesiyle ilk sekiz şansını da zora soktu. Son iki maçta gol dahi atamayan Fenerbahçe'de, eleştiri okları teknik direktör Jose Mourinho'ya çevrildi.